Herkese merhaba. Bu ders videomuzda değişken değiştirme soru çözümüne devam ediyoruz. Üçüncü videomuz. Birinci sorumuza bakacak olursak tanjant x dx integralini hesaplayınız demiş. Şimdi integral tanjant x dx. Tanjant gördüğüm yere ben sinüs x bölü kosinüs x yazabiliyorum. Şimdi bu belirsiz integrali hesaplayabilmek için bir dönüşüm yapmak gerekiyor. Dönüşümü şu sağ tarafa yazayım. Burada kosinüs x u dersek. Şimdi aşağıdakine u dedim. Neden? Türevi ile dx'in yani diferansiyeli gelmesi lazım. Kosinüsün diferansiyeli yukarıda olduğunu gördüğüm için her tarafın diferansiyelini alırsam biliyorsunuz bir fonksiyon diferansiyeli türevi çarpı değişim olacak, dx olacak. Dolayısıyla eksi sinüs x çarpı dx dediğimiz şey eşittir du oldu. Buradan her tarafı eksiyle çarparsam sinüs x dx dediğimiz şey eksi du bulundu. Şimdi kullanacaklarımı şöyle dikdörtgen içine alayım. Bunu kullanacağım ve bunu kullanacağım. Buradan bu integrale devam edersem eşittir integral sinüs, e, sinüs x çarpı dx gördüğüm yere eksi du yazabiliyorum. Eksi du bölü kosinüs x gördüğüm yere de u yazabiliyorum. Ben bu integrali şöyle düzenlersem eksiyi dışarı alırsak eksi bir bölü u çarpı du olur. E ben biliyorum bu e, integralin hesabı kolay. Eksi dışarıda ln mutlak değer u artı c olur. Şimdi sorun bitmedi. Neden? U'yu bizim vatandaş bilmiyor. Bizim vatandaş x'li sordu. X'li x der. Tabii u'nun ne olduğunu nereden bilecek? O yüzden u gördüğüm yere de en son e, eksi ln u gördüğüm yere kosinüs x yazıyorum. Kosinüs x artı c bizim cevabımız olacaktır. Yani e, <clears throat> biraz hani basit gibi gözükse de en azından arkadaşlar hani hiç hesaplam, hesaplamayan arkadaşlarımız için en azından bir kere bu integrali tek tek hesaplayın. Tanjantı hesaplayın, kotanjantı hesaplayın. Değişik varyasyonları da siz yapabilirsiniz. İkinci sorumuza gelelim. bir artı tanjant kare x bölü kök içinde tanjant x dx belirsiz integralini hesaplamamız isteniyor. Şimdi burada yine bir değişken de değişimi yapacağız ama şöyle soruyu bir daha yazayım ben. bir artı tanjant kare x bölü biraz daha düz kök içinde tanjant x dx.
Şimdi değişken dönüş değişimimi şu şekilde yaptım. Yapacağım. Tanjant x'e u diyeceğim. Bu durumda her taraftan diferansiyel alırsam, biliyorsunuz tanjantın türevini değişik e, varyasyonlarla yazabiliyoruz. Yani aslında bunların hepsi birbirine eşit. Sadece trigonometrik eşitlikleri kullanıyoruz dönüşüm yaparken. Tanjantın türevi yerine sekant kare x yerine bir artı tanjant kare x yazıyorum. bir artı tanjant kare x çarpı dx, her taraftan diferansiyel aldım, eşittir du oldu. Şimdi gördüğümüz gibi şurada yeşille işaretleyeyim. Bu ikisinin çarpımı var. Eğer bu dönüşümü yaparsam demek ki doğru yoldayım demektir. Ee, başka bir şey yoktu herhalde. Bunu renkli kalemimizle işaretliyoruz. Bunu kullanacağız ve bunu kullanacağız. Dolayısıyla çözüme devam edeyim. Ben buradan eşittir diyorum. İntegral yukarıdaki ifade yerine du yazıyorum. Aşağıdaki ifade yerine kök içinde u yazıyoruz. Dolayısıyla bu integrali alırsam ne olacak? iki kök u artı c bulunur. Buradan artık hani e, direkt geçtim. İntegral yollarını zaten biliyorsunuzdur arkadaşlar. Artık bu kadar integral çözdüyseniz zaten. Şimdi ne diyecektik? Heh, u yerine ne yazmam lazım? Adam, bizim vatandaş burada u'yu bilmiyor ne demek olduğunu. O zaman bunun eşiti kök içinde iki kök içinde tanjant x artı c şeklinde olur. Gelelim son sorumuza. Sinüs iki x bölü sinüs kare iki. Şimdi burada dönüşüm yapmam lazım. Dönüşüm yaptığımda da e, diferansiyeli de kapsaması lazım. Yukarıda olduğu gibi. Yukarıdaki soruda şu kısmı getirebildim. Hani değişken değişiminin hani ilk kontrol edeceğiniz kısım, acaba ben bir yere u dersem yukarıdaki diferansiyelle beraber olan kısmını yakalayabiliyor muyum? Hani bu tür dönüşümler aslında kolay dönüşümler. Burada da yukarıdaki soruda da olduğu gibi böyle sorumuzu tekrar yazalım. Sinüs iki x bölü sinüs kare x artı iki çarpı dx oldu. Şimdi burada dönüşümümü şu şekilde de yapabilirsin. Sinüs kare x'e u, yani buna u da diyebiliriz. Gördüğünüz gibi her taraftan diferansiyel aldığımda iki çarpı sinüs x çarpı kosinüs x dx dediğimiz şey du oldu. Dolayısıyla şurada bir dönüşüm uygularsak sinüs iki x dediğimiz iki x çarpı dx dediğimiz şey du olur. Şimdi yukarıyı yakaladım. Aşağıyı da yakaladım. Şuraya da u dediydim. Buraya da iki dedim. Ama bu şekilde yapmıyoruz. Neden? Ya buranın hepsine u demektense niye buraya u diyeyim? Niye daha işimi zorlaştırayım? Dolayısıyla ben sinüs kare x artı ikiye u diyeceğim. Şimdi öbür türlü de yapabilirsin. Yapamazsın değil ama neden uğraşıyorsun? Yani neden fazladan uğraşıyorsun? Onu diyelim. Daha ergonomik bir yol varken Neden onu seçiyoruz? Çünkü ikinin türevi, yani diferansiyelini alırken burada gideceği için yazmaya gerek yok. Dolayısıyla bu ikisini kullanacağım. Eşittir dedim. İntegral sinüs iki x dx yerine du yazıyorum. Bölü sinüs kare x artı iki gördüğüm yere de u yazıyorum. Bu integralin hesabını biliyoruz artık. Ln mutlak değer o mutlak değeri unutma. Tanımsız olmasın, artı c oldu. Şimdi bitmedi işim. Neden? U'yu bilmiyorum ben. U neymiş? Sinüs kare x artı ikiymiş. Burada ln mutlak değer sinüs kare x artı iki artı c diye bitirebilirdim. Bitirmiyorum. Şöyle düzelteyim. Mutlak değer de canımı sıktı artık. Zaten bakıyorum içerisi her halükarda pozitif oluyor. Dolayısıyla normal parantez koyabilirim. Sinüs kare x artı iki artı c dedik. Bu soru çözüm videomuz bu kadardı. İleriki videoda görüşmek üzere.